Ha, funny moment'lara başladın oğlum. Bu ne lan, herkes funny moment yapıyor.
Diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi. Doya doya öpüp sarılırsa özlemiştir o da demek ki.
Ses mi kısık ya? Bu nasıl bir başlık amına koyayım ya?
Yavrum benim be, batara bak lan batara. Ulan böyle batar gördünüz mü siz lan?
Ama Grounded zevkli.
Ağlaman bitti mi? Bitti. Daha ağlayacaksan orada ağla, öyle gel.
Kordi ne diyor oğlum bunlar sana lan? <laughs> Ya gerizekalı.
Selamünaleyküm, yine piyasadayız. Ajdara Pekkan Tarkan'a
Daha kötü. Bak harbi daha kötü bak. <laughs> Bunun kaydı Kordi'de bak, bir gün vallahi yerin dibine girerim ben bunu size dinletirsem. Harbi çok kötü arkadaşlar. Yani tüylerim diken diken oluyor. O aklıma geliyor o tonlamalar falan.
isyan. Oramada buramada bak bana haydi. Ara beni yala beni istiyorum seni.
<laughs> Ya gerizekalı. <laughs> Oğlum, Kadircan'ın düğününde yapayım mı böyle bir şey? <laughs> Saldırır bana amına koyayım. Ne alaka lan?
Hamamcı teyze, hamamcı teyze, altınlarım çalındı bulamadım.
Fulya Reis.
Mükemmel manzara, mükemmel.
<laughs>
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
O sırada Tugay abi boya seçiyor amına koyayım.
Konuşmuyorum.
Sabah uyandığımda nasıl hissediyorum? O yastıktan kafamı kaldırıyorum efendim. Hani bakıyorum güneşe, evet diyorum, doğdu güneşim.
<laughs>
Tık elimi yüzümü yıkıyorum. Güzel bir şarkı, güzel bir banyo.
Öldüm göremedi gözleri, belki de kördü. Geceleri deliye mi döndüm, söndüm yandım, söndüm söndüm yandım. Sıra sıra kalbimi yaraladı, gözleri yaşlı, hisleri bastı ve yol.
Üstümü başımı giyiniyorum. Sağlam bir kahvaltı. Modumu yakalıyorum.
<laughs> Ya gerizekalı. <laughs> Kordi'nin bakışına da uyuyor harbi. <laughs>
Londra Üniversitesi Elektronik Mühendisliği bölümünden bir ekip mumyayı birçok kez bilgisayarlı tomografiden geçirdi. Bu yolla mumyanın ses yolu yeniden oluşturuldu. Hasar görmüş olan damak ve dil yapısının birebir kopyası yapıldı. Daha sonra da bu modeller elektronik gırtlak ve hoparlöre bağlandı ve rahibin sesi taklit edildi. Çıkan ses
<laughs> Bu ne amına koyayım?
Sıkıldı ruhum, düşer yine hüzün yüzümden. Avluda oturup bir sigara yakmış Leyla.
Lake.
Hasret dizinde, bir mektup elinde, boğuluyor yine bu sevgi selinde. İzmarit ve kül parşömende umut.
Oğlum hepsi. Ha işte bak şöyle yapacaksın.
Ay abi efsane. Harbi böyle şerefsiz ya. Tam şerefsiz. Ama sanırım artık sahiplenildi. Yanlış değilsem. Sait Sarp halletti o işi. Oğlum yatıyor bekliyor kapıda yamyam ya. <laughs> Ya gerizekalı beyinsiz bu ne amına koyayım? <laughs> Pozlara bak amına koyayım. Muhammed Bediran Yamalı bütün cesaretini toplayıp o terk edilmiş köye geri gider. Ardından karşısına hiç görmediği bir varlık çıkar ve değişik tonda bir şeyler söyler. Bu sesi... <laughs>
Deniz üstü köpürür hey
Sesini nasıl kalınlaştırıyor kızları tavlamak için çakal.
canım rinna nay rinna rinna na.
Bakın yine kim geliyor.
Nay rinna rinna na.
<laughs> Adam eksik olduğu için Discord'da çağrılan hata.
Bakın yine
<laughs> Gerizekalı be. Salak.
Bakın yine kim geliyor.
<laughs>
Ay merhaba. Ne haber?
Salak çocuk.
Gittiğinde hemen onunla o bir çayda onların yuvalarını bozuyormuşsun. Ne?
<laughs> Oğlum güzel olmuş lan, eline sağlık. Aleykümselam kardeşim. Çok iyi olmuş lan, değil mi? Ben beğendim. Beğendim Atan. Böyle şeyler yapın işte baba. Beğendim, harbi güzel olmuş. Eline sağlık.